Rüyada kalp görmek, insanın inanç, düşünce ve davranışlarının asıl kaynağı olan kalp, kişinin inanç ve düşünce dünyasını gösterir. Kalp zekaya, inanca, sevgi ve nefrete, kalpte korku olması hakka uymaya. Kalbin parçalanması takva ehli için ilahi aşka. Sair insanlar için bir şeye aşırı üzülmeye, bir kimseyi aşırı sevmekten dolayı çekilen ıstıraba, kalbin kararması kalp katılığı ve inanç zayıflığına, kalp aydınlığı ve ziyası iç huzura, temiz inanca ve mutluluğa, kalp ağrısı tedbirde kusur etmeye, kalp hastalığı ikiyüzlülüğe. Kalp çarpması bir şeyi terk etmeye, evlenmeyi, düşmanlığı, yolculuğu, haylazlığı gibi, kalp damarını görmek ruh ve bedenin, kalbin ve gönlün hissettiği sevinç ve üzüntülere delalet eder. Rüyada kalp görülmesi değişik şekillerde tabir edilir. Bir kimsenin rüyasında kalbinin karnında bulunduğunu görmesi, o kimsenin dini yönünün sağlam olduğuna, kişinin rüyasında kalbinin hızlı bir şekilde attığını görmesi, o kimsenin dünya ve ahiret işlerinin yolunda gittiğine delalet eder. Sıkıntı ve keder içinde bulunan bir kimsenin rüyasında kalbinin parçalandığını görmesi, o kimsenin keder ve sıkıntılarından kurtulacağına, eğer hasta ise şifa bulacağına yorumlanır. Bir kimsenin rüyasında kalbinin çıkarıldığını görmesi, başına gelecek olan bir korkudan dolayı o kimsenin delireceğine ve dini inancının bozulacağına, kişinin rüyasında kalbinin köreldiğini ve karardığını görmesi, o kimsenin gerçekleri göremediğine, anlayamadığına ve doğru yolu seçemediğine işaret eder. Dindar bir kimsenin rüyasında kalbinin olmadığını görmesi, o kimsenin Allah'a bağlılığının devam ettiğine ve Allah'tan korkusunun sürdüğüne delalet eder. Bir kimsenin rüyasında herhangi bir kişinin başına gelen kötü durumlardan dolayı kalbinin üzüldüğünü görmesi, o kimsenin Allah'ın emir ve yasaklarına candan bağlı olduğuna ve herhangi bir kimsenin kötü duruma düşmesine gönlünün razı olmayacağına, kişinin rüyasında kalbinde bir hastalığın var olduğunu görmesi, o kimsenin kötü bir kişi olduğuna yorumlanır. Rüyanızda Allah'ın emirlerine ve peygamberin sünnetlerine karşı kalbinizin katı olduğunu ve bunları şüpheyle karşıladığınızı görmeniz, sizin büyük bir günah denizine daldığınıza, Allah'ı anmaktan ve peygamberimizin hadislerini dinlemekten artık sıkılmaya başladığınıza işaret eder. Rüyada, kalp çarpması, bir şeyi terk etmektir. Bundan dolayı yüreğinin çarptığını gören kimse, düşmanlığı, yolculuğu veya evlenmeyi terk eder. İmam-ı Nablusi'nin yorumuna göre, rüyada kalp görülmesi zihin, zeka, akıl, duyu, zihin ve hüküm ile tabir olunur. Güzel ve çirkin, iyi ve kötü her türlü rüya bunlardan birisiyle yorumlanır. Salimi'nin yorumuna göre, rüyanızda kalbinizin çalındığını görmeniz dört şekilde yorumlanır. Bunlar da, sizin şiddetli bir korkuya maruz kalacağınıza, delireceğinize, dininizin fesada gideceğine ve bir musibete maruz kalacağınıza işaret eder. Bir kimsenin rüyasında kalbinin siyahlaştığını görmesi, o kimsenin haktan uzaklaştığına, çok günah işlediğine, kişinin rüyasında göğsünün yarılıp kalbinin çıkarıldığını görmesi, o kimsenin zeka ve anlayışına ve akıldan yoksunluğuna, dini yönden fesada gideceğine, kişinin rüyasında kalbinin yarılıp yıkandığını görmesi, o kimsenin dini yönün kuvvetli olduğuna, fitne ve fesattan kurtulduğuna işaretle tabir olunmaktadır.
Rüyanızda kalbinizin içine güzel kokulu bir maddenin konulduğunu görmeniz, sizin ahlaksız bir kimse olduğunuza, günaha gireceğini ve dini yönden fesada gideceğinize yorumlanır. Rüyanızda kalbinizi yaralı, irinli ve çıbanlı bir şekilde görmeniz, bir evden oldukça etkilenip üzüleceğinize veya kalbinizde bir takım kötü fikirlerin türeyeceğine işaret eder. Rüyanızda kalbinizi pişirip yediğinizi görmeniz, sizin herkese iyilik edeceğinize, rüyanızda kalbinizi yumuşak görmeniz, sizin merhamet sahibi birisi olduğunuza, rüyanızda kalbinizi beyaz ve parlak görmeniz sizin iyi kalpli ve iyi niyetli birisi olduğunuza yorumlanır. Nablusi Hazretlerinin tabirine göre rüyada kalp görmek, adamın kahramanlığına, emir vermesine, oyun oynamasına, cesaretine, akıllı, zeki, cömert ve müsamahakar olduğuna, ahlak, tabiat ve adetine delalet eder. Bir kimse rüyada kalbinde korku bulunduğunu görse, nihayet ona izin çıkıp da kalplerinden korku giderildiği zaman birbirine, Rabbiniz ne buyurdu? Derler. Sure-i Sebe, ayet 23 mealindeki ayetin işaretince, o kimsenin hakka uymasına ve doğru yolu bulmasına delalet eder. Kalp, vücudun meliki, din, dünya, gizli ve aşikar yönleriyle vücudu koruyan, vücut için lüzumlu tedbirleri alan ve vücudun sırlı yeridir. Bundan dolayı rüyada kalpte iyilik ve kötülükten görülen şeyin miktarınca tabiri vücuda aittir. Bir kimse rüyada kalbinin karnında çıktığını görse, o kimsenin dini güzel olur. Bazı tabirciler, kalpler, kadınlarla tabir edilir, dediler. Rüyada kalbinin parçalandığını gören kimse, hasta ise hastalığından ve sıkıntılarından kurtulur. Kalp, rüya sahibinin hanımına delalet eder. Çünkü kadın, malik olduğu her şeyinin idarecisidir. Kalp insanın dini ve zekasıdır. Bundan dolayı bir kimse kalbinde göz bulunduğunu görse, o kimsenin, akıl, zeka ve anlayışına, dindarlığına ve güzel şekilde konuştuğuna delalet eder. Bazan da kalp insanı seyidine veya emirlerine ya da işlerini yürüten kimseye delalet eder. Bir kimse rüyada kalbinin karnından kaçırıldığını görse, arız olacak bir korkudan dolayı kalbinin perişan veya aklının gideceğine ya da dininin bozulacağına delalet eder. Kalbinin karardığını veya perdelendiğini gören kimsenin, sapıklardan olduğuna, kalbinin mühürlendiğine, hakikati anlayamadığına ve gözleriyle hak yolunu görmediğine delalet eder. Rüyada kalbinin parçalandığını gören kimse, korku, takva sahibi ise, o kimsenin Cenabı Hakk'a olan kalbi rabıtasının devam ettiğine ve Allah Celle Celaluhu'dan korku üzere bulunmasından dolayı onun Allah'a olan bağlılık ve rabıtasına hiçbir şeyin mani olmayacağına delalet eder. Bazan, o kimsenin sevdiği bir kimsenin kötü olan haline üzülmesinden dolayı gönlünün parçalanmasına, bazan da, o kimsenin kalbini başka bir kimsenin sevgisi kaplamış olmasından dolayı, o kimsenin Allah'ı anmasına mani olduğuna delalet eder. Kalp, tedbir almaya da delalet eder. Bundan dolayı rüyada kalbinde bir ağrı bulunduğunu gören kimse, aldığı tedbirde fenalık ve kötülük eder. Bir kimse kalbinde bir hastalık bulunduğunu görse, o kimsenin münafık olduğuna delalet eder. Sultanın kalbi kendi askeridir. Seyyid Süleyman Hazretlerinin tabirine göre, rüyada kalp görmek, zihin, zeka, idrak, din, amir ve hakimle tabir olunur.
Salimi demiştir ki, bu rüya dinde salah, doğru mantık ve güzel kelam ile yorumlanır. Kalbin çalınıp götürülmesi şunlarla tabir olunur: büyük korku, cinnet, dinde fesat ve musibet. Rüyasında kalbini siyah gören, dalalete düşer. Çok günah işler. Kalbin üzerinde bir kılıf, örtü ve benzeri görmek de böyledir. Kalp hidayeti görmez. Göğsünün yarılıp kalbinin çıkarıldığını gören, akıl ve idraktan mahrum olur veya dini bozulur. Rüya sahibinin amir yahut hakimi varsa ondan ayrılır. Kalbinin yarılıp yıkandığını gören, dinde doğru yolu bulur. Kalbinin içine güzel kokulu veya tatlı bir madde konulduğunu görmek, imanın nuruyla nurlanmaya ve işlek zekaya işarettir. Kalbin içine fena bir şey dolması bu yorumun tersidir. Kalbi kan ve irin içinde yaralı görmek, bir sebepten dolayı elem duymak ve mahzun olmaktır. Belki de rüya sahibinin içinde fesat fikirler meydana gelir. Kalbini pişirip yiyen, Allah'ın kullarına müşfik davranır.
Hep iyilik eder.
Kalbi çiğ yemek, bu yorumun tersidir. Kalbin taş gibi olması merhametsizliğe delalettir. Yumuşak kalp, şefkat ve cömertlik ifadesidir.
Beyaz.
Parlak kalp, temizlik ve iyi niyetin temsilcisidir.
Ey
Resulüm, senin saadetin için, göğsünü hikmetle doldurup genişletmedik mi?
El-İnşirah.
Suresi 1. Ayet. De ki, Allah dilediği kimseyi şaşırtır ve kendisine kalbiyle yöneleni hidayete erdirir. Er-Ra'd Suresi 27. Ayet. Bunlar Allah'ın zikriyle kalpleri huzura kavuşarak iman edenlerdir.
Evet, bilin ki ancak Allah'ı anmakla.
Kalpler yatışır ve huzur bulur. Er-Ra'd Suresi 28. Ayet. Allah bir adamın göğsünde iki kalp yaratmamıştır. El-Ahzab Suresi 4. Ayet. Görmüş olduğunuz rüyayı, ehli olmayan kişilere kesinlikle anlatmayın, rüyanızın hayır veya şer olduğunu bilemezseniz, bir Fatiha 11 İhlas okuyup başta Hazreti Peygamber Efendimiz olmak üzere, âlinin ve eshabının silsile-i saadatın ruhi makamlarına hediye eyleyip sonra şöyle dua yapılır. Ya Rabbi, görmüş olduğum rüya hayır ise hayırda kalması, eğer şer ise hayıra tebdil eyle diye dua edilir. Tabirini istediğiniz rüyaları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Selam ve dua ile.